Sünger Bob eminim herkesin bildiği en eğlenceli çizgi filmlerden biridir. Bu çizgi film her ne kadar eğlenceli bir çizgi film olsa da aslında hiç bilmediğiniz veya izlerken fark etmediğimiz çok tuhaf gerçekler var. Hadi şimdi uzatmadan videoya geçelim. Ayrıca videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. bir numara Sünger Bob'taki karakter gizemi. Sünger Bob'taki yedi karakter Hristiyanlıktaki yedi büyük günah temsil ediyor. Eğer dikkatli izleyip fark ederseniz Sünger Bob şehveti, Patrick tembelliği, Squidward öfkeyi, Gary oburluğu, Sandy kibirliliği, Bay Yengeç açgözlülüğü ve son olarak da Plankton ise kıskançlığı temsil ediyor. Ayrıca çizgi filmi dikkatli izleyenler kahramanlarımızın psikolojik sorunları olduğunu da kaçırmamıştır. Örnek verecek olursak Sünger Bob'un çoklu kişilik bozukluğu ve manik depresyonu vardır. Sandy'de kendini beğenmişlik, Squidward'un ise takıntılı ve depresif kişiliğini görmekteyiz. Fakat şüphesiz bunların arasında en ürkütücü ve kötü olanı Bay Yengeç'tir. Bay Yengeç'i detaylı bir şekilde incelediğimizde kendisini sürekli olarak çalışanlara kötü davranırken görüyoruz.
Boş vaktinde nefes al. Nefes alman için para ödemiyorum.
Zaten para ödemiyorsun.
Hatta bir bölümde Bay Yengeç bu zorbalığı o kadar abartıyor ki Sünger Bob ve Squidward açgözlülüğünden dolayı Bay Yengeç'i protesto ediyorlar.
Pekala Sünger Bob, şimdi beni dinle. Sana grev yapmasını öğreteceğim.
Bunu gören açgözlü Bay Yengeç yalvar yakar da olsa kendini affettiriyor.
Yalvarırım işine geri dön. Yengeç restoran mahvoldu. Sen ve o sarı ufaklık olmadan ben bir hiçim.
Fakat çok geçmeden açgözlü Bay Yengeç'i görüyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi Bay Yengeç paraya tapıyor. Hatta öylesine tapıyor ki paraya ulaşabilmek ve bugün yakaladığı başarıları yakalayabilmek için yamyamlık bile yaptı. Yanlış duymadınız. Yengeç restoranın gizli tarifinde kendi türü olan yengeçleri kullanıyor. Bu fikre nereden kapıldığımı sorarsanız yengeç restorana yakından bakalım. Ve bir de bu fotoğrafa bakalım. Size ne kadar benzediğini söylememe gerek yok sanırım. Peki anladık fakat bu ne dediğinizi duyar gibiyim. Ekranda gördüğünüz bu alet yıllardır yengeçlerin yakalanmasında kullanılan bir tuzak. Yani yengeçler bu aletler sayesinde tuzağa düşüp mutfağımıza geliyor. Ve tabi bir de yengeç restoranı. Eğer bu sebepler size yetmediyse gelin bir de bunu yengeç burger köftesi yiyen Bay Yengeç'in ağzından duyalım.
Hmm, so that's what I taste like.
Nickelodeon ayrıca web sitesinde bir Krabby Patty tarifi yayınladı ve ana madde yengeç etiydi. iki numara Şüpheli cinayet. Bay Yengeç ve Sünger Bob her zamanki gibi yengeç restoranda günlerini geçirirken aniden televizyonda son dakika gelişmesi yayınlanır ve sağlık müfettişi kılığına girmiş biri için uyarı yayınlarlar.
Ee, bu kankan dansını bir son dakika gelişmesi için kesiyoruz. Bedava yemek yemek için sağlık müfettişi kılığına girmiş bir adama dikkat edin.
Bay Yengeç bu habere çok sinirlenir ve kahramanlarımız fark etmez. Fakat müfettiş çoktan içeri girmiştir bile. Bay Yengeç Sünger Bob'u kovmakla tehdit edip Sünger Bob ile beraber yengeç burgerin içine sağlığı tehdit edecek birçok malzeme koyarlar. İsmini de kirli burger koyarlar.
O zaman adı da Kirli Burger olsun.
Fakat daha burgeri yiyemeden boğazına sinek kaçması sonucu boğulan müfettiş aniden yere yığılır ve ölür. Ardından tekrar bir duyuru yayınlarlar ve sahte müfettişin yakalandığı haberini alırlar.
Son dakika gelişmesi sunuyoruz. Sahte müfettiş yakalandı. İşte bu da resmi.
Eli ayağına dolanan Bay Yengeç hemen Sünger Bob'a suçu atar ve ardından ona ölüyü gömmeleri gerektiğini söyler ve kimseye bu olayı anlatmaması için Sünger Bob'u ikna eder.
Biri bizi görmeden cesedi ortadan kaldırmalıyız.
Sizin de takdir edeceğiniz gibi bu bölüm çocukların izlemesi için oldukça sakıncalı ve korkutucu bir bölüm. üç numara Sansürlü bir film. Bir bölümün bir sahnesinde Sünger Bob televizyonun karşısına geçer ve gözlerini şişirmiş bir şekilde bir şeyler izler. İzlediği şeylere o kadar odaklanmıştır ki geri yanına gelene kadar farkına bile varmaz. Fakat son anda geldiğini fark edip telaşlı bir şekilde televizyonun kanalını değiştirir. Elbette bu da tahminlerimizi doğru çıkartıyor. Hepimizin tahmin ettiği gibi yetişkin bir film izliyordu ve yanına geri gelince yakalanmamak için izlediği artı on sekiz görüntüyü telaşlı ve panik içerisinde kapatmaya çalıştı. Biliyorsunuz ki bu sahne çocuklar için hiç de uygun değil. dört numara Bikini kasabasında terör. Bir diğer bölümde Sünger Bob ehliyet almak için araba sürmeyi öğrenmelidir. Neyse ki ona yardımcı olacak bir öğretmen bulmuştur ve bu öğretmen Bayan Puff'tır. Fakat sizin de tahmin edeceğiniz üzere Bikini kasabasında işler hiç de iyi gitmemiştir. Çünkü Sünger Bob çok kötü bir şofördür ve kasabayı birbirine katmıştır.
Yol açık. Sünger Bob yol açık.
Ve bunun üzerine yakalama emri çıkartılır. Fakat Bayan Puff çok erdemli ve değerleri olan biridir ve ne olursa olsun Sünger Bob'un arkasında durur.
Kımıldama, seni tutukluyoruz.
Ha, bir saniye, onu tutuklayamazsınız.
Bu yüzden Sünger Bob yerine hapse giren Bayan Puff'tır. Değerleri üzerine her şeyi göze alan Bayan Puff maalesef bir süre sonra hapishanede kafayı yemeye başlar. Ve hatta Bayan Puff'a yardım etmeye çalışan Sünger Bob işleri daha da batırır ve Bayan Puff'ın iyice kafayı yemesine sebep olur.
Çok garip. Bir an için şu sarı taşın benimle konuştuğunu sandım.
Sünger Bob. Bob.
Mental hastaneye yatırılan Bayan Puff'ın hayatı artık sonsuza dek bitmiştir. Artık Deliler Hastanesi'nde tek başına huzur içinde kalacağını düşünen Bayan Puff için işler hiç de düşündüğü gibi gitmez ve iyice mental sağlığını kaybeder
Sünger bir odada.
ve ömrünü hastanede halüsinasyon ve acılar içinde geçirir. Sizin de takdir edeceğiniz gibi bu bölüm çocukların izlemesi için oldukça korkutucu ve sakıncalı bir bölüm. beş numara Yengeç Restoran Yangını. Sünger Bob her zamanki gibi Yengeç Restoran'da çalışırken Bay Yengeç yanına gelir. Sizin de bildiğiniz gibi sürekli sinirli ve agresif olan Bay Yengeç yine bir bahane bulup Sünger Bob'a sinirlenmiştir. Hatta bu sefer öyle sinirlenmiştir ki elindeki yangın tüpünü büyük bir sinirle Sünger Bob'un üzerine fırlatır. Her ne kadar Sünger Bob'a hedef alsa da yangın tüpü doğruca fırına çarpar ve aniden yangın çıkmasına sebep olur.
Yangın çıktığını gören Bay Yengeç ve Sünger Bob aniden telaşa kapılır. Çünkü yangın saniyeler içinde etrafa sıçrar. Hemen ardından Sünger Bob ağzıyla üfleyerek yangını söndürmeye çalışır. Fakat bunu başaramaz. Bunu gören Bay Yengeç ufak sıyrıklarla da olsa yangından kaçıp dükkanını terk etmeyi başarmıştır. Fakat Sünger Bob aynı fikirde değildir. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Sünger Bob'un hayatında tek önemsediği ve sevdiği şey Gary'den sonra Yengeç Restorant'tır. Ve mutluluk kaynağı olan bu restorantı öyle kolay kolay terk etmeyecektir. Maalesef Sünger Bob Yengeç Restoran'ı kurtaramadığı gibi kendi canını da kurtaramaz. Ve ne yazık ki Sünger Bob hayatını kaybeder. Sünger Bob çizgi filminin bu şekilde bitmesi maalesef Sünger Bob hayranlarını çok üzmüştür. Ve aileler bu final bölümünün çocuklarının psikolojisini bozacağını düşündükleri için oldukça tepki gösterirler. En son yapımcılar çok fazla tepki aldıkları için son bölümü biraz da olsa değiştirmişler. Gelin şimdi bu bölüme göz atalım. altı numara Korkunç Hollandalı bölümü. Aileler her zaman çocuklarını korumak için onlara uygun ve çocuklarının psikolojisini bozmayacak şeyler izletmeye çalışır. Fakat Sünger Bob çizgi filminin yapımcıları bunu göz ardı etmiş olmalılar. Çünkü işleri abartarak çok korkutucu bir bölüm yapmaya çalışmışlar. Fakat bu bölümün de yasaklanması çok uzun sürmedi. Aslında bu bölümü incelediğimizde uçan Hollandalı dediğimiz bu yeşil karakter gemisi kayaya çarptıktan sonra Sünger Bob'un evine sığınıp ona musallat olmaya başlıyor. Sünger Bob ise her seferinde çok korkuyor ve geceleri uyuyamayacak hale geliyor. Bu o kadar uzun sürüyor ki Sünger Bob en sonunda duygusuz ve depresyona girmiş halde buluyoruz. Psikolojisi bozulan Sünger Bob artık duyarsızlaşır ve uçan Hollandalı'dan korkmamaya başlar. Sizin de gördüğünüz gibi yapımcılar buradaki efektleri biraz abartmışlar. Hatta dikkat ederseniz Sünger Bob'un gözlerinden böcekler bile çıkıyor. Aileler çocuklar için uygun olmadığını düşündükleri için bu bölümü şikayet etmişler. Ayrıca Sünger Bob'un psikolojisinin bozulması ve duygusuz birine dönüşmesi de çok fazla şikayet edilmiş. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.